Hocam, cahille sohbeti kestiren son nokta neydi? O bardak nasıl taştı?
Yok canım, artık adam yani tahammülü aşar. Yani şimdi cahilin en kötüsü bir kere yarı cahildir. Cahille sohbet çok iyidir. Sen ismi yanlış koydun bir kere.
Düzeltelim mi? Yarı cahille sohbet kestim yapalım mı?
Yarı cahille denmesi lazım.
Tamam, bundan sonra bu bölümden sonra değiştiriyoruz.
Cahillerin cahil. Bu maalesef asrın bir gerçeğidir.
Bunlarla sohbeti kesmek mi lazım?
Derhal, çünkü delirebilirsin. Ama tespit edeceksin, yanıldıkları noktaları yazacaksın.
Anlarlar mı anlattığınızda?
Artık o mu anlar, çocuğu mu anlar? Çünkü o herif bir de mantar gibi çoğalır onun aptallıkları etrafa oturduğu yerde. Bunları tespit edeceksin, böyle şeyler var diyeceksin, yazacaksın. Bunlarla münakaşaya falan girilmez, uyuz olursun, hasta olursun. Bak söylüyorum. Kara cahil dediğin adam çok iyidir, o açıktır böyle.
Tutarlıdır değil mi bir kere?
Sokrates'in diyalogları gibi tabii etrafına bakar falan, keyiftir ondan konuşmak. Ona ders verirken kendin de öğrenirsin. Quid docet dixit demiş. Kim öğretir öğrenir. Öyle adama öğretirken kendin de öğrenirsin. Kendinin de açığını görürsün. Ama bir bikiyle ne göreceksin? Herif zaten her bir şeyi biliyor.